Merhaba arkadaşlar. Evet, geçen sene kale içini çekmiştik Özlem'le beraber. Ama Hadrian kapısına gelmemiştik. Bu defa Hadrian kapısına geldik ama Özlem yok. Tekim. Dedim buraya gelmişken şu Hadrian kapısını bir göstereyim size, en azından siz de görmüş olun. Kısaca tarihçesine değineyim. Hadrian kapısı milattan sonra 130 tarihinde kral, imparator daha doğrusu Hadrianus anısına yapılmış bir anıtsal kapı. 15 metre kule yüksekliği yazmışlar. 8 metrede kapı genişliği var. Böyle Antalya'ya geldiğiniz zaman turistik yerlerden bir tanesi. Şimdi size göstereceğim. Hani çok da büyük geniş bir yer düşünmeyin, böyle surların kapı olarak kullanılan yeri burası. 3 tane kapı varmış Antalya'yı çevreleyen surların olduğu dönemde. Bu da çıkış kapılarından bir tanesiymiş. Çok kullanılmamış o zaman. O yüzden günümüze kadar böyle sağlam bir şekilde kaldığı düşünülüyor. Şu üst tarafta görünen sütunlar var ya şuralarda. Buralarda da önceden imparator ailelerinin büstlerinin olduğu söyleniyor ama onlar günümüze ulaşmamış. Buraya geldiğiniz zaman buradan kale içine giriş yapabiliyorsunuz. İşte kale içi marina olsun, teknelerin olduğu yerler, tur yapabileceğiniz yerlere buradan hem kale içini gezebiliyorsunuz hem de böyle bayağı bir baş aşağı inince de marina kısmına ulaşıyorsunuz. Arabayla gelinebiliyor buraya. Atatürk Caddesi üzerinde bulunan bir yer. Gayet güzel ama gene her zamanki gibi Temmuz ayında gelmeyin. <laughs> Daha gezilebilecek, daha güzel zamanlarda gelin. Birazdan yine iç tarafı da gösteririm. Gayet güzel, zaman geçirmek için güzel bir yer. Hadrian kapısına dışarıdan baktığımızda ise şu görünen beyaz kitabe ta Roma döneminden kalan bir eser. Kapıyı kimin yaptırdığı yazıyor. Bu taraftaki ise Selçuklu zamanından Alaaddin Keykubat'ın yaptırdığı veya restore ettirdiği kule oluyor. Yine kapılar böyle mermer sütunlar üstüne oturtulmuş. Gayet böyle güzel. Gördüğünüz gibi aşağısı da dolu. Herkesin <laughs> fotoğraf çektirdiği tarihi bir mekan. Kapıların sütun başlarında böyle aslan heykelleri var. O zamanlarda da aslan tabi gücü kudreti gösterdiği için buraya yine böyle işlenmiş. Tabi o zamanki ustalar da bunlar da sanatkarlık, yani bunları böyle yapmak da kolay değil sonuçta. Hadrian kapısının bir diğer adı da Üç Kapılar. Şimdi bunun sırrını açıklıyorum size. Çünkü Bu da üç kapılar kedisi. Ne yapıyorsun sen? He? Büyüyünce aslan mı olacaksın? He? Evet arkadaşlar, bir kapıya bu kadar mesai yeter deyip kale içinden doğru devam ediyoruz. Şimdi kapıdan geçtiğiniz zaman direkt ben biraz önce dediğim gibi kale içine giriş yapıyorsunuz. Kale içindeki çarşı olsun, ondan sonra oturacağınız yerler olsun, gezecek yerler olsun, bu şekilde yine başlıyor. Geçen kale içi videosundan da yine bunları izleyebilirsiniz. Böyle bol bol alışveriş yapabileceğiniz süstür, takıdır, hediyelik eşyadır yine buralarda yer alıyor. Bizim gibi her gittiğiniz yerden buzdolabının üstüne magnet alıyorsanız onlar da yine burada. Şu an bulunduğum yerde ise kale içinde akşamları genelde canlı oluyor burası. Burada gelip balık yiyebilirsiniz. Aynı zamanda oturup arkadaşlarınızla tabii muhabbetinizi edebilirsiniz. Şöyle güzel bir mekan. Şimdi kale içine geldiniz, gezdiniz, yoruldunuz. Bir yerde dinlenmeniz lazım. Eğer kale içindeki lokantalarda oturup bir şeyler yemeyeceksiniz. Bana böyle doğa, yeşillik lazım diyorsanız kale içinin bitiminde tamamen şöyle uzunca bir park var. Ve parkın tam olarak baktığı yerde bu şekilde. Manzarası mükemmel bir yer. Şöyle gideyim. Aşağıda tekne turlarını görebiliyorsunuz. Yine kale içinden kalkan tekneler burada tur yapıyorlar. Karşı tarafta da yine böyle falezler görünüyor. Bence gayet güzel. Şu güneş olmasa, bir gölgelik yeri bulsanız daha doğrusu, burada gayet de güzel oturulur. Evet, parkta oturup dinlendikten sonra tekrardan kale içinin sokaklarıyla devam ediyoruz. Buradan ben aşağıya marinaya doğru yürüyeceğim. Marinadan yoluma devam edeceğim ondan sonra. Buradan önce kale içi videosunu izlemiştiniz arkadaşlar. Eğer izlediyseniz. Burada daha önceden Yivli Minare, Saat Kulesi, Oyuncak Müzesi, Kesik Minare gibi gezilecek, görülecek yerler de var. Tabi Hadrian Kapısı'nda zaten videonun başında izlemiştiniz. Evet, sonunda kale için tam olarak yukarıdan gören bir yer buldum. Şu aşağıda vatandaşlar denize giriyorlar. Şurada tur teknelerinin ve sahil güvenliğin olduğu yer var. Deniz polisi de karşı tarafta aynı zamanda. Biliyorsunuz, izlemişsinizdir önceki videodan. Burası Bergama İmparatorluğu zamanında gelişiyor bu liman. Ondan sonra Roma İmparatorluğu'na geçiyor. Roma İmparatorluğu'ndan sonra Bizans İmparatorluğu, Bizans'tan sonra da Osmanlı Devleti döneminden günümüze kadar geçiyor. Manzara bu şekilde arkadaşlar. Gayet güzel, gayet tatlı bir yer ama sadece güneşte durmak eziyet ya. Böyle bir eziyet yok. Ben bugün çok yandım herhalde. Videoda kaç defa güneşte yandım, güneşte yandım diye bir şey yaptım da. Küçük bir park var. Kale içini böyle gören. Yukarı tarafa merdivenlerden çıktığınızda sol tarafta kalıyor. Buradan da böyle kale içinin manzarasını izleyebilirsiniz.
Park da bu şekilde. Bir çeşmesi var. İki tane keçi var. Bu keçilerin manasını bilen Antalyalı varsa eğer lütfen yorumlarda aşağıda yazsın. Çünkü burada bir yer var böyle. Gerçi QR kod da varmış. Neyse, o da bana sürpriz olsun. Şöyle şu merdivenlerde inerek yat limanına doğru gitmeye çalışıyorum. Allah'tan iniliyor yani. Çıkış için marinanın öbür tarafında bir tane asansör var. İlk zamanlar biraz tenhaydı. İlk zamanlar dediğim birkaç sene önce. Şimdi bayağı bir beklemek gerekiyor. Yarım saat falan bekliyorsun ki o asansöre bin diye. Ben de biraz yukarıya yürüdüm. Ondan sonra video çekerken dedim böyle baş aşağı aşağı doğru <laughs> çekeyim ki daha az yorgunluk olsun. Gayet güzel. Şöyle devam edelim bakalım, eski tur tekneleri olsun, gemiler olsun. Ondan sonra bunlardan neler kalmış. Evet, aşağıya doğru inmişken bu arada tur fiyatlarını da sordum. Korsanlarımız da burada. Normal tur kişi başı 50 lira. Bir de bunun normal ekstradan private veya daha lüks turlar var. Bunlar da işte 200 lira, 450 lira ve 600 lira kişi başı şeklinde değişiyor turlar. Artık kendi kesenize göre burada hangisini isterseniz onu tercih edersiniz. Şöyle tekneler var. Genelde tur tekneleri bunlar oluyor. Koya açılıyorlar. 2 saat, 3 saat oralarda takılıyorlar. Giriyorsunuz, yüzüyorsunuz. Bu şekilde değişiyor. Yalnız tekneler gerçekten şöyle güzel. Azeri bayraklı bir tane var. Mandıralı mı diyorlardı onlara. Evet, asıl dediğim korsan teknelerini buldum. Şöyle Karayip korsanlarındaki figür. Şurada yine korsan kafatası olan bir tekne var. Şimdi bunların böyle korsan olmasının sebebi de dediğimiz gibi Bergama İmparatorluğu'ndan sonra bura bir süre korsanların elinde kalmış. Bildiğin Karayip korsanlarındaki limanlardan birinin haline gelmiş. O sebepten dolayı da gemilerde böyle korsan figürleri işleniyor. Evet arkadaşlar, Antalya kale içi, özellikle de Hadrian kapısının yer almış olduğu bir videonun da sonuna geldik. Özlem olmayınca videolar biraz daha böyle rutin gidiyor. Biraz daha tatsız gidiyor. Ben öyle hissettim en azından. Umarım sizi sıkmamışımdır bir şeyler anlatırken. Hepiniz kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun diyorum. Buradan da Özlem'e sesleniyorum. Seni çok seviyorum.